Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin.
Ve geldim. Oh reis.
Yasuo kim bizim takımda? Allah Allah amına koyayım.
Oğlum kuşlarını vururum ha.
Nasıl ya?
Ya adam sadece yürüyerek kurtuluyor kanka. Aklımı kaçıracağım amına koyayım.
Sen onu bir yap.
Aa sen ne kuşsun lan? Çekirge zıpla bakayım.
Öp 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 doyamadım.
Abi Akali nerede ya? Akali'yi kesecektim ben.
Sana gel karşıma aşk bu yaşantımda.
Ananı sikeyim. Abi gelmiş. Git.
Bak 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 duramadım.
Sen de sen de yavaşlarsın ki.
Ne saçlara, ne kemal kaşlara, ne bal dudaklara, öp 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 öp
Ben, ben daha hızlıyım. Bay bay. Oh, ö- öpücük kondurdu kanka.
Ne alaka ya?
doyamadım. Bunlar yok.
Değil mi? Ne alaka derler yani.
Benim kahramanım. Ya dedim ki gitme amına koyayım.
<laughs>
Wow!
Sakın bir şey atma, ben şey Q alacağım.
Tamam aşkım.
Beyler bu arada çok güzel ultiler kaçır kaçıracağım ultiler olacak. Siz onları izleyeceksiniz maruz.
Orospu çocuğu.
Oo reis. Allah şifayı da attım amına koyayım. Şifa da bastım sana.
Oho!
Oy! Vallahi Hasan abi.
Haha, çok komik orospu çocuğu.
E kanka o.
Ratatatam ratatata.
Son, son bir can verdim sana.
Oh. Hop. Şunları alırım ki. Gelmezsen alırım. Vallahi alırım. Ya da alamam alamam. Sikerler beni burada.
Gel lan.
Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinde.
Güzel.
Za
<laughs>
Za Za amına.
O ne hız amına koyayım.
Geçi Ryze'a ben sustur atarım da.
Selamun aleyküm.
Aa sustur attım bu arada.
Nerede o?
Orospu çocuğu sustur yedi.
Çocuğu.
Atacan W'yi sikeyim.
Çocuğu nerede?
Fle hala şifam var.
Pardon.
Kendime şey basamıyorum, can basamıyorum. Attım şifayı.
Üf. Kanka ben buraya oynarım ya. Yavaşlat.
Oynadık oynadık burayı.
Aynen çok.
Şuraya.
Al vur vur vur. Sik onu. Sik onu. Adamsın.
Of. Kaçlar onlar ya.
Ha kaçtılar. Kaçtılar.
Hiç ölmezsin bu arada, ben sana öldürtmeyeceğim.
Son bir Q. W daha, bir W daha.
Tamam tamam tamam. Yep.
Ananı sikeyim.
Oha baba geldi. Jhin.
Abi geldi. Bu abi de hiç kaçırmıyor hiçbir şey amına koyayım.
Dur bakalım ne Aa!
Q. Ah be.
Aa, Q!
Ah be.
Dönmedi.
Reload'daydı oğlum Q.
Hoppa. Hayırdır kral.
Kanka midde savaşıyorum görüyorsun eğer.
Geldim. Ben çok vuruyorum bu arada. Saygılar sevgiler. Allah oyun kastı.
Vallahi kanka bir de voley otuz bir çekiyor.
Kanka, kanka oyun bastı. Kanka.
Vallahi iyi kurtardın o. Ananı sikeyim.
Abi ultisi açılırsa beni kesebilir ya. Benim ondan önce ulti açmam lazım. Açtım amına koyayım. Ah manam yok ki. Ulti açsak ne yazar amına koyayım. Kanka burada benim görüşüm yok ya. Aşağıda da yok. Görüşsüz midde takılıyorum tek başıma. Hadi bakalım. Ana alem ejderi çıktı ha.
<laughs>
Aha şurada. Vallahi amına koyayım nasıl kestim ha.
Aha cana bak, ananı sikeyim. Gel bakayım buraya.
Beni koruyan birisi olsa işte. <laughs> Kasaya bak. Kanka ben biraz gerideyim ya. Bizim Red'in yaşaması lazım benim benim için ilk önce.
Onun <laughs> Gördün mü ne olduğunu?
Atladım.
Şöyle bekliyorum.
Tam A D C tam iyi A D C kasmış moruk. Onunu sikim herif ne vurdu lan. Bu A D C de iyi.
Evet benim sandalyede kırıldı kanka.
Yakaladım mı lan? Ha, vallahi yakaladım galiba. Ulti varsa atsana.
Ulti on saniye açtı.
Urgot geliyor, Urgot geliyor. Çık çık, Urgot geliyor. O yüzden bekliyorum. Oha, Urgot'un beynine vurdum kanka. Aga beni tek bırakma amına koyayım. Çok iyi. Gelemiyorum. Gelemiyorum, canım çok az. Kesti lan herifi. Vay amına koyayım. Kanı susamış aktif oldu. Şurada biri var.
Çaldım amına koyayım ha.
Verdim hızı. Ey bana atmasın vallahi keser ha. Ananı sikeyim çocuk. Ne oluyor? Ah! Bana hasar vuruyorlar.
Şuna yiyeyim.
Tamam kestim.
Ah.
Ananı sikerim çocuk.
E ne ettim amına koyayım?
Ultim atayım illa. Oha ultiye bak, iki bin dört yüz vuruyor kanka.
Ben ben bar ben baran baran alamam.
Ne? Ne?
Gel gel. Ben hasar vurayım, eğer ölmezse şey yap.
Çok büyük sövdüm moruk.
<laughs> Kestiler.
<laughs> Kanka bunlar bir türlü alamadılar. <laughs> Bak bunlar şimdi şey gidecek kral. Ejder'e gidecekler. Asik. <laughs> Abim tutar ya Urgot abim. Yarrak tutar. Oha.
Tuttu lan.
Vallahi tuttular. S A amına koyayım.
Oğlum voley.
<laughs> Taşıdım.